Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber G T A beş Online'da Perşembe günü çarka neler gelmiş, neler bitmiş onlara bakacağız. Öncelikle indirimlerde, ondan sonra her şeye bakacağız. Öncelikle arabaya bakalım. Arabayı çarkta bak şeklinde nasıl çıkartabiliriz veya nasıl bunu buradan alabiliriz, hangi araç var. Öncelikle görüyorsunuz böyle bir araba var. Elektrikli araba, biliyorsunuz ki bu Audi modeli ve elektriklidir. Hemen elektrikli arabayı size göstereyim hangi araç olduğunu. Eğer sizler de bu aracı çıkarmak isterseniz buradan bedava şekilde alabilirsiniz. Kendisi O B Omnis E G T arkadaşlar. bir milyon yedi yüz doksan beş fiyatı, görüyorsunuz bunun fiyatı bir milyon yedi yüz doksan beş fiyatı abi. Bunu buradan çıkarmak isterseniz alabilirsiniz veya çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bunu size real modelinde hemen bu tarafa gösterebilirsem göstereceğim buraya. Görüyorsunuz arkadaşlar böyle bir şey arkadaşlar. Eğer sizler de bu arabayı elde etmek istiyorsanız bu çark bug'ını yapmanız lazım. Çark bug'ını yaptığınız zaman bu araba ücretsiz şekilde sizlerin oluyor. Çark bug'ı nasıl yapılır onu da size göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar biliyorsunuz ki telefondan dört saniye tutmanız gerekiyor. Telefonunuzdan dört saniye tuttuktan sonra burada önce öncelikle geliyorsunuz abiler. Bir dakika. Burada abi S tuşuna basmadan önce dört saniye telefondan diyelim yaptınız. Yaptıktan sonra burası yavaş çevirecek arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi çok yavaş çevirecek. İlla ki çıkabilir. Bakın görüyorsunuz. Belki çıkabilirdi. Diyelim tam çıkmadı. Bakın diyelim aynı bu şekilde oldu. Modeme reset atabilirsiniz veya kasanın arkasındaki kablo var ya arkadaşlar, internet kablosu. Onu çektikten sonra gelip tekrar dört saniyeli olayını burada çevirirseniz bu araba inanın sizin olur. Ben tek bunu size söyleyebilirim. Yani bu araba sizin olur. İstediğiniz şekilde modifiyesini yapabilirsiniz. İstediğiniz şekilde sürebilirsiniz. Araba mükemmel bir araba arkadaşlar. Elektrikli araba, hızlı ama istediğiniz kadar hızlı değil ama bunu buradan alın derim. Çıkartın derim. Bilginiz olsun. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Bu arabayı buradan alabilirseniz alın. Bu hafta indirimlerde hangi araçlar var, neler var onlara bakacağız bu hafta. Biliyorsunuz ki her hafta indirimlere bakıyoruz. Bakalım bu hafta güzel bir şeyler umarım gelmiştir. Her hafta çirkin çirkin şeyler geliyor. Bakalım bu hafta güzel bir şeyler vardır diye düşünüyorum. Hemen şuralara bir bakalım öncelikle neler var olduğunu göz atalım. Arkadaşlar görüyorsunuz burada bir aracımız var. Hemen şöyle göstereyim size fiyatını. Fiyatı bir nokta yüz otuz yedi bin nokta beş yüze düşmüş arkadaşlar. Normalde fiyatı bir nokta altı yüz yirmi beş bin fiyatı arkadaşlar. Fiyatı düşmüş gördüğünüz gibi. Aşağılara doğru inelim. Başka bir şeyler var mı? Evet görüyorsunuz Dinka Zester Klasik var görüyorsunuz arkadaşlar. Fiyatı sekiz yüzden düşmüş. dört yüz yetmiş dört nokta sıfır sıfır arkadaşlar. Eğer almak isterseniz alabilirsiniz. Hızlı ve Öfkeli'nin aracı yapılıyor bununla, biliyorsunuz zaten kanalımıza videosu mevcuttur arkadaşlar. İsmini yazıp Miko Oyunda yazarsanız karşısına nasıl yapıldığını da orada görebilirsiniz. Videosu mevcut yani. Aşağılara doğru tekrar inelim. <clears throat> Özür dilerim.
Burada Lampati Veseris var, görüyorsunuz arkadaşlar. sekiz yüz yetmiş beş binden beş yüz yirmi beş bine düşmüş. Ama arkadaşlar sizin yerinizde olsam bunu alırım. Hızlı ve öfkelinin aracını yaparım. Kanalımda videosu mevcuttur. Aşağılara doğru inen başka bir şeyler var mı bir bakalım. Evet dostlar, burada başka bir şey yok. Tekrar geri gidiyoruz. Burada bir şeyler var mı bir bakalım. Hepsine göz atacağız tabii ki. Özür dilerim. Şuralara bir bakalım. Burada da bir şey yok. En sonunda buraya bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Peki nereye bakacağız? Tabii ki Mezbank'a bakacağız. Mezbank'ta bir şeyler var mı? Yani bize göre indirimler bir şeyler var mı? Bunda yok. Kulüpose bakalım. Kulüpose yok. Bunker bakalım. Bunker yok. Bunker'da indirim yok. Buralara bakalım. İndirim yok. Alt Shop'a bakalım. Alt Shop'ta yok. Bunlarda hiçbir tanesinde yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada da yok. Peki e, nerede var bakalım? Benis'te bir şeyler var mı? Benis'te de bir şeyler yok maalesef. Burada bir şeyler var mı? Burada da yok. Nerede var acaba? Burada var mı? Burada da yok arkadaşlar. Buraya bir bakalım. Burada var mı? İndirimde bir şeyler, ne bileyim. Herhangi bir şey olabilir. Bu hafta sadece klasiği gördük. Yani klasik güzel bir arabadır. Hızlı ve öfkelinin arabası, onunla yapabilirsiniz. Şurada bir şeyler var mı? Bir bakalım. Burada da bir şey yok şu anda. Piyasada görünmüyor. Evet, burada Karim Foto G T X var, görüyorsunuz. Eğer almak isterseniz alabilirsiniz. Başka bir şeyler var mı? Hepsine bu hafta göz atmayı deniyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle bir yapayım arkadaşlar. İkide bir düşüyor. Bu hafta pek bir şey olmam olmaması gerçekten insanın canını sıkıyor ya. Şurada evet gördüğünüz gibi böyle bir aracımız var. bir nokta yüz doksan yedi binden düşmüş. sekiz yüz doksan yedi nokta yedi yüz elliye düşmüş arkadaşlar. Almak isterseniz tabii ki işinize yararsa alın. Yaramaz bence sizin işinize al. Çünkü güzel bir şey değil arkadaşlar. Tekrar şuna bir bakalım. Burada bir şey var mı? Burada da indirimler mevcut değil. Buralara bakalım. İndirimler mevcut değil arkadaşlar. Yani yok indirimlerde bir şey. Peki şuralara bir bakalım. Bir şeyler var mı? Bazen evet, bakın burada varmış arkadaşlar. Bazen oluyor çünkü buralarda bir şeyler. Burada ofis var gördüğünüz gibi. Ofislerde indirimler varmış. Görüyorsunuz ama büyük ofislerde galiba yok.
Bunlar da yok arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bunlar da yok ama küçüklerinde var gördüğünüz gibi. Küçüklerinden almak isterseniz alabilirsiniz. Modifiyesini de yapabilirsiniz. Güzel bir şeyler de çıkabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Neler yapabiliriz ve bonusları size göstereceğim bu hafta. Öncelikle dostlar görüyorsunuz, buraya girdikten sonra buralarda bonuslar bulunmaktadır arkadaşlar. Ama bu hafta bonuslar burada var arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen size bir gösterelim. Burada yok. Hemen şöyle bakın arkadaşlar. Burada iki x'ler falan var. Görüyorsunuz. Şunları yaparak iki x yapabilirsiniz. Ondan sonra şuralarda var mı bakalım. Evet görüyorsunuz dostlar, buralarda da var. Bunları yaparak para kasabiliyorsunuz. Para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz tankla yapıyorsunuz burada da. Tanklar falan var burada. Bu görevleri burada yapabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada yaparak güzel para kazanabilirsiniz. Evet gerçekten güzel paralar var arkadaşlar. O yüzden x ikide yapın. üç x'de geldiği zaman gösterecektim. Ama bu hafta gelmemiş, bilginiz olsun. Evet dostlar, bu hafta hangi araçlar buraya eklenmiş, hangi arabalar var onlara bir göz atacağız. Öncelikle içeriye gireceğiz. Hangi arabaları buradan satın alabilirsiniz veya sürebilirsiniz, test edebilirsiniz. Kendilerini görüyorsunuz. Şurada bir arabamız var. Lempati arkadaşlar. Şu neymiş? Sven yetmişmiş. Bu güzelmiş. Arkadaşlar bu offroad aracıdır. Bilginiz olsun. Eğer denemek isterseniz Safari, Comet Safari'yi burada deneyebilirsiniz. Bu da İtalya G T B var arkadaşlar. Ve burada da şöyle bir aracımız var. Yani burada en aralarında sevdiğim araç bence şu. Yani ben bu tarz arabaları seviyorum, bayılıyorum. Zaten sürmek isterseniz sürebilirsiniz. Yanına gelip sürebilirsiniz. İkinci arabada bunu sevdim arkadaşlar. Bu da güzel bir araba. Hatta şunu süreceğim. Öteki araba güzel. Yani sadece dağ bölgelerinde, bayırlarda sürebilirsiniz. Bu tarz arabaları istediğiniz yerde sürebilirsiniz arkadaşlar. Ön kaldırıyor bu araba bu arada. Görüyorsunuz. Çok güzel bir ön kaldırabiliyorsunuz bu arabayla. Ve sürüşü de güzeldir. Drift de yapılır bu arabayla, bilginiz olsun. İstediğiniz şekilde drift yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi mükemmel bir araba arkadaşlar. Kendisi. Aracı burada sürebilirsiniz. Dilediğiniz kadar istediğiniz şekilde sürüp ondan sonra arabayı tekrar eski yere gönderebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu araçları burada sürüyorsunuz. Tekrar gönderebiliyorsunuz. Nasıl gönderebilirsiniz? Arkadaşlar F tuşuna basılı tutuyorsunuz. Zaten taksiden yani arabadan iniyor. Bilginiz olsun. Hatta şöyle bir göstereyim size.
F tuşuna basılı tuttum bakın. Şimdi gidecek. Bakın gitti. Evet arkadaşlar, bu hafta burada hangi araçlarımız var hepsine bir göz atalım. Öncelikle şöyle bir bakalım. İki tane aracımız var. İki tane araç eklenmiş buraya. Gördüğünüz gibi bir tanesi neymiş? Bu neyi? Bakalım. Gördüğünüz gibi bu da güzel bir araba. İsmi neymiş? Immorgon. Immorgon güzel bir araba gerçekten. Şu neymiş? Locust. Locust da güzel bir araba. İkisi de birbirinden güzeller arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer satın almak isterseniz burada fiyatlarını öğrenebilirsiniz. Öncelikle E tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra üstüne böyle geldiğiniz gibi C T R L tuşuna bastığınız zaman fiyatını burada öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada bunları satın alıp veya deneyebilirsiniz. Nasıl deneyebilirsiniz? Dediğim gibi orada deneme test yeri vardı, göstermiştim. Orada bu araçlar bulunmaktadır ya da şu araçlar varsa orada da kendisini deneyebilirsiniz. Bunu önce satın alıyorsunuz. Satın aldıktan da sonra istediğiniz şekilde deneyebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Tabii bu hafta burada hangi aracı ücretsiz veriyorlarmış ona bakacağız. Zaten bu arabayı daha önceden de görmüştük. Bu araba zaten fire, yani bedava arabalardan bir tanesi. Zaten siz de bu arabayı biliyorsunuz. Belki biliyorsunuz bilmiyorum ama bu araba zaten ücretsizdi diye hatırlıyorum. Sizler de belki iyi hatırlıyorsunuzdur. Bu araba, araba şu anda ücretsiz. Bunu da sizler de almak isterseniz ister burada alın, isterse ücretsiz şekilde alın. Ben bunu ücretsiz hatırlıyordum. Öncelikle size hangi araba olduğunu göstereyim. Gösterebiliyorsam. Bu araç buralardaydı arkadaşlar. Tam olarak onu da size söyleyeyim. Aşağılara doğru inelim. Buralarda olması lazım bu araç. Tam olarak hangi araçmış bakalım. Bu buralardaydı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz araç bu. Görüyorsunuz, kendisini size gösteriyorum. Zaten bu araba ücretsiz bir araba. Hatta şurada şunlara bir bakabilirsiniz. Adamlar rengini değiştirmiş, koymuş oraya, görüyorsunuz. Kendisi burada, bende fire yazıyor. Sizde ne yazıyor bilmiyorum. Araç burada zaten, ismi de size göstereyim. O B Omnis. Bakın ismini de gördünüz. Evet arkadaşlar, bunu buradan belki fire olmayan, yani bedava olmayan arkadaşlar için gösteriyorum. Mesela bize bedava gösteriyor ama bazı arkadaşlar da bedava göstermiyor. Bu arabayı almak için günde üç yarış yapmanız gerekiyor. Üçüncü olmanız gerekiyor bu arabayı elde etmek için. Arabayı diyelim üç yarış yaptık. Üçüncü olduk. Burada Claim Prize Ride dediğiniz zaman onu artık sizin oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun, aracınızı buradan alabilirsiniz. Peki arkadaşlar, burada hangi arabalar var? Hangi arabaları deneyebiliriz? Görüyorsunuz hızlı ve öfkelinin aracı burada var arkadaşlar. Bunu burada deneyebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hızlı ve öfkeli aracı nasıl yapılıyor? Onu biliyorsunuz, kanalımızda mevcuttur. Sizler de yapmak isterseniz kesin bazen çıkartıp istediğim yere sürdürüyorum arkadaşlar arabayı. Araba çok güzel bir araba. Gördüğünüz gibi. Bayağı mükemmel abi.
Yani sizler de böyle bir araç yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Ben yaptım. Sizler de yapabilirsiniz abiler. Evet dostlar, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu izlediyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın kanalımıza. Bilginiz olsun. Kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımızın yükselmesi sizin elinizdedir zaten. Sizler olmasanız zaten bizler bir hiçiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.